Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Evet. Taş kağıt makas oynuyoruz.
Çok güzel bir oyun oynayalım mı? Aklımda çok güzel bir oyun var.
Olur.
Olur mu?
Olur.
O zaman hemen başlayacak oyunumuz.
Tamam.
Söylüyorum.
Evet.
Oyunumuzun adı tek el yerde oyunu olacak. Eliniz hep yerde kalacak. Kaldırmak yok.
Elini zeminden son çeken kazanır.
Evet işte oyun. Elini zeminden son çeken kazanır. Tamam mı? Hazır mısınız?
Evet.
Hazırsanız başlatıyorum oyunu. Ama bir de bir şey diyeceğim. Tamam artık böylesiniz.
Ay.
Elini zeminden çeken ceza alır. Tamam mı? Elini zeminden çek. Mete hayır, biri hep yerde kalacak.
Aa, Mete çekti.
Hayır Metehan'a şimdi oyunu öğretiyorum. Metehan elin hep yerde kalacak bir tanesi.
Bak öğretmenim biri hep böyle kalır.
Birini kaldırabilirsin sonra diğerini koyacaksın.
Ama bak şöyle olmak
Tamam mı?
Mete
yasak.
Evet.
ayağıyla hareket ediyor.
Duydun mu Metehan?
Evet.
Duydum.
Heh,
Hadi o zaman 3, 2, 1 deyince başlayalım.
sonra cezası var bunun, tamam mı? Kaldırana ceza vereceğiz. Küçük küçük güzel cezalar vereceğiz.
Hadi 3, 2, 1 deyince başlayalım.
Evet 3, 2, 1 başlayın. Ben bir de size böyle şey yapacağım şimdi. Bir dakika şimdi size şeyler de vereceğim. Elini son çeken kazanır, tamam mı?
Tamam.
Size şimdi balonlar vereceğim.
Fazla mı?
Elinizi sakın kaldırmayın. Mete elini yerden kaldırma sakın. Balon vereceğim ve bu balonları 3 tane balon şişireceksiniz. Birbirinize yardım edebilirsiniz. Birbirinize destek olabilirsiniz. Balonlar burada. 3 tanesini şişirin. Mete elin yerde kalacak Metehan. Ya Metehan sen niye böyle yapıyorsun ya? Bir elin yerde. Ha? Evet. Tamam. Şimdi birbirinize yardım edebilirsiniz. Tamam mı?
Peki ben şimdi
Hadi burada ekip oyunu, tamam mı? Burada birbirinize destek olacaksınız. Birbirinize yardım edeceksiniz.
bağlayacak mıyız?
Evet bağlayacaksınız.
O zaman
Öyle şişirme olmaz sadece.
bir şey diyeceğim, biz nasıl bağlayacağız?
Yardım iste. Birbirinize yardım edin. Bakalım bağlayabilecek misiniz?
Kerim sen dur, beraber şişiririz. Bırak şimdi onu. Dur. Sen tut şurada ucundan tut. Bak. Heh, öyle tut.
Tut bakayım. Bakayım yapabilecek mi?
Dur şöyle sabit tutalım gel.
Kazanana ödül. Kazananı havuza götüreceğim. Metehan elin yerde değil mi? Aferin. Kazananı havuza götüreceğim.
Şöyle yapalım. Dur. Şöyle yap.
Kaybedenler kalır.
Parmağını şöyle dolayacağım parmağına.
Oley!
Kim kazanacak sence Metehan?
Baş parmağını. Dur.
Metehan kim kazanır bu oyunu?
Buraya mı dökeceksin?
Hayır, sizi büyük aqua havuzuna götüreceğim.
Elimi kaldırmam gerekiyor ya.
Kaldıramazsın.
Şöyle yapayım. Şimdi bir elimi hemen değişmem gerekiyor. Çıkamıyorum. Kerim şu ucunu tut şimdi. Diğer elle tut. <laughs> Sen de tut. Mete tutsun dur.
Metehan sen de onu tut. Yardım et oğlum.
Mete tut.
Sen de daha şişireceksin balonunu.
Tut sakın bırakma. Ay.
Birbirinize yardım edin. Görmedim. Görmedim, hadi bakayım.
Ver. Bak.
Begüm.
Parmağım yerde.
Parmağın yerde görüyorum. Hadi bakayım, balon şişirme oyunu biraz zor mu oldu ya?
Oldu. Dur.
Zor mu oldu ya?
Ay Kerim getir. Heh, şimdi sen parmağını tut öyle.
<laughs> Kerim harika bir işbirliği yapıyorsunuz.
Kerim.
Ben deneyeyim bakayım, ben böyle tek elle bağlayabilir miyim acaba?
Anne olmuyor, çok zor.
Çok mu zor? Bir bakayım.
Anne.
Efendim.
Oy.
Dur Metehan'ınkini şişireyim.
Bir de bağlıyormuşum.
Niye çok büyük şişiriyorsunuz ki? Küçük şişirin. Bakın. Bakın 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 ben tek elle. Arkadaşlar bağlanıyor mu size göstereceğim. Begüm bak, Begüm izle.
Dur bağlıyorum.
Anne bakar mısın?
Bak. Arkadaşlar bakın ben tek elle yapabildim efendim.
Anne.
Evet aferin, elin yerde kalacak Metehan. Bakın arkadaşlar ben bağladım. Yardım ettim size. Begüm yapamıyorsun. Çok büyük şişirmene gerek yok. Daha rahat şişiyor böyle, burayı ucunu çekiyorsun.
Ne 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 ne.
Hadi bakayım, bak size bir tane yaptım gösterdim.
Ne yaptın?
Seninkini şişirdim Metehan. Şanslısın, çak.
Kalkayım mı?
Kalkma, hayır, elin hep yerde kalacak. Öyle yok, daha bir iki oyun daha var.
Ben bunu nasıl şimdi yapacağım?
Şimdi nasıl yapacaksın biliyor musun Kerim? Bak Kerim sana da göstereyim. Şöyle tut bak. Bak Kerim şöyle tutuyorsun.
Ben
Şöyle çeviriyorsun. Arkadaşlar bunların işini ben hallediyorum ya. Bu böyle ol.
Onlar beni bağlamayı bilmiyor.
Elin kalktı. Neyse senin de bir hakkın oldu. Senin de bir hakkın var. Tamam. Hepsi bir kere yaptı çünkü bu yanlışı. Ve Kerim seninkini de bağladım.
Anlıyor. Ben bu topla oynayacağım.
Ya.
Mete. Ne yapıyorsun? Begüm bağlayamadın mı? Sana da yardım edeyim mi? Ne yapayım?
Dur yapıyorum.
Evet, birbirinin içinden geçirebilirsin parmağınla. Ben deminden beri sadece tek Begüm burada cebelleşti.
Anne.
Allah'ım Allah'ım. Kerim ne yapıyorsun?
Kolum ağrıdı.
Gözüm üzerinizde. Ona göre eller kalkarsa ceza alırsın. Begüm yardım edeyim mi sana da? Yapacaksın mı? Begüm inat etti. Kendi tek başına yapacak. Bak ben tek başıma yapabildim.
Ben kafaya taktım bunu.
Hadi yap bakayım. Ben yaptım gördünüz.
Patlat. Ben bunu patlatacağım.
El kalkarsa Mete nereye gidiyorsun ya? Su içmeye mi gidiyorsunuz?
Ben bunu
Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
patlatmaya geliyorum.
Hayır. Balonu mu patlatacaksın? Begüm ne yaptın?
Bu benim anne, bu benim mi?
Begüm burada cebelleşiyor. Gözüm üzerinde Begüm. Aa Metehan sen ne yapıyorsun ayakta?
Bu benim mi?
Evet senin. Ne yapıyorsun ayakta?
Ya oldu geçti ya. Olmadı.
Geri mi çıktı?
Evet.
Ya.
Elim hissetmiyorum.
Yardım edeyim diyorum sana, yok diyorsun. İnat ettin, kendin yapacaksın. Yap bakalım. Bak Metehan'la Begüm'ünkini yaptım.
Metehan'la Begüm mü?
Metehan'la Kerim'inkini yaptım. Metehan elin nerede? Elin yerde mi?
Burada.
Göreyim bakayım. Evet.
Mete daha demin ayakta değil miydi?
Kerim yok. <laughs> Mete'yi saymıyoruz. Metehan elin kalkmasın, sen Aqua'yı kaybedeceksin yoksa. Kerim'in elleri yerde. Aferin Kerim. Kerim ne yapıyorsun? Kaldırırsanız ceza yersiniz. Merdivenden çıkın.
Yaptım.
Oo helal olsun Begüm. Helal olsun, yaptın. Şimdi Metehan elin neden yerden kalkıyor? Metehan seni saymayacağım bak.
Yani.
Ya hadi merdivenden inip çıkacaksınız.
Sen de karışma.
Tek el.
Ama inmek çok tehlikeli.
Oh, çok güzel.
Ben bilmiyorum, dikkat edeceksiniz.
Çok güzel.
Bana ne? Beni ilgilendirmiyor.
Çok güzel.
Merdivenden.
Çok güzel.
Çok güzel.
Merdivenden çıkıp ineceksiniz. Bir eliniz hep yerde olacak. Ona göre bak.
Çıkmak çok güzel bir şey oldu.
Çıkmak güzel mi? İnmek mi zor oluyor? Bir bakacağız. Hadi Kerim nasıl iniyor? Vay Kerim. Aferin bak Kerim inebiliyor. Begüm iniyor musun? Evet.
Mete zaten böyle.
Metehan da güzel iniyor. Aferin. Metehan yan elini koy, yan elini koy Metehan yana. Öbür elini de öbür tarafa koy Metehan. Kerim indi. Harika. Geçin bakalım içeri salona. Aferin. Hadi Metehan aferin sana. Ben bu oyunu çok sevdim. Siz hep böyle gezin. Ben bu oyunu çok sevdim. Bundan sonra böyle akşama kadar böylesiniz.
Ne?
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 <laughs>
Ne?
Ne?
Akşama kadar böylesiniz.
Ben pes ediyorum.
Hayır ya. Hemen pes edilir mi ya?
Ben de sedayım.
Hayır hemen pes edilmez. Mete koy elini yere ya.
Mete öldü. Bu 5.
Metehan hep Metehan evet ya.
şansı.
Metehan'a bir ceza verin artık.
Yani hayır.
Metehan'a bir ceza verin artık.
Metehan bizim seçtiğimiz bir şarkıyı söyleyeceksin.
Hayır.
Şarkı söyleyeceksin Metehan.
Kara kedi kaleci.
Kerim bence hangi şarkıyı söyle?
Metehan şarkı söyleyeceksin.
Yok o değil.
Hangi şarkıyı söyle? Tamam sesli söyle Begüm biz de duyalım.
Olur mu? Ali Baba'nın çiftliği.
Ya hayır.
Aa, hadi söyle.
Ya.
Ama ceza aldın Metehan, hep elini kaldırdın.
Ama ya. Sesli söyle.
Tamam.
Ali Baba'nın çiftliği.
Ali Baba'nın çiftliğini söyleyeceksin.
Sesli söyle.
Ali Baba'nın çiftliği.
İşte sesli Metehan gel, balonun bir şey olmaz gel.
Mete öldü öldü.
Metehan sen cezan ikiye katlanacak bak.
5 kere şarkı söyle.
Gel. Ali Baba'nın çiftliğini söyle. Hadi bakayım.
Ali Baba'nın bir çiftliği varmış.
Evet.
Çiftliğinde ineği varmış.
Mü.
Mude bayı çiftliğinde Ali Baba'nın
Ba'nın, Ali Baba'nın.
çiftliği var.
Çiftliği.
Çiftliğinde
İnek yok,
Hayır
inekleri var.
keçileri var.
keçileri olsun. İneği dedik.
Keçileri var.
Me, me diye bağırır.
Ne bayı çiftliğinde Ali Baba'nın.
Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ba'nın.
Alkış.
Harikasın Mete. Aferin.
Hadi yerine.
Bir dakika. Metehan çok şey yaptığı için bir şarkı cezası daha var. Mini mini bir kuşu söyleyeceksin.
Yani ya.
Bunu da yap, bunu da yap, cezan bitecek. Ama sen 10 defa elini kaldırdın.
Birbirimize yardım ederiz.
Bilemem onu.
O zaman şey söyle, bir gün bir gün bir çocuk.
Eve de gelmiş kimse yok.
Hadi söyle.
Tamam. Bir gün bir gün bir çocuk evde gelmiş, kimse yok. Bakmış bakmış dolaba. Şeker de sarmış ileride. Yemiş yemiş bitirmiş. Akşama karnı ayımış. Kımım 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 demiş.
Kerim.
Bunlar da burada gülüyor.
Çok tatlı söylüyor.
Tanesinden
Alkış.
o tanesi
Annesinden özür dilemiş.
Ben çok tatlı söyledim.
Harikasın Mete. 10 puan.
Hadi, hadi
Evet, şimdi el yere, bir daha o el kalkmayacak.
Bir daha kalkarsa 10 tane içersin.
İkinci.
Bir dahaki oyuna geçelim mi? O neydi lan?
Geçeriz.
Surat neydi lan Kerim? O neydi ya?
<laughs>
Ellere kalkmasın, ceza alırsınız yoksa. Söyleyeyim. Söyleyeyim, bu şansınız bitti hepinizin. Bak Mete cezasını da çekti. Şimdi elinizi kaldırmadan alın size kağıt düştü.
Ne yapacağız bunu?
Alın size boya. Kendiniz açın kutuyu da.
Ne?
Resim yapacaksınız.
Gel ben açayım bir dakika.
Resim yapacaksınız. Ben söyleyeyim size.
Teşekkürler.
Tek elle, tek elle resim yapacaksınız.
Teşekkürler.
Kerim help me.
Mete elini sakın kaldırma, bir daha ceza yersin.
Bu benim mi? Bu benim mi?
Beraber yapacaksınız.
Benimki.
Bu benim mi?
Hayır, o Begüm ablanın boya seti. Seninki içeride. Şimdi tamam mı?
Hepsi.
Oo ne güzelmiş.
Evet, şimdi boya, hadi bakalım boya yapacaksınız tek elle.
Hadi kuru boyalarla bir şeyler çizelim.
Ama kağıt yırtın, herkese bir kağıt.
Takım çalışması.
Herkese bir kağıt. Sen yırtacaksın Begüm, artık en büyük ablaları sensin.
Dur çizme.
Durun, Begüm herkese bir kağıt verecek.
Kerim defteri tut.
Şuraya koyar çizersiniz.
Kerim al.
Hadi bakayım, tek elle çizebilecek misiniz?
Tut lan.
Tek elle çizebilecek mi arkadaşlar sizce?
Ne?
Yorumlarda belirtin.
Al Kerim o senin.
Hangisi çizebilecek, hangisi daha güzel çizecek?
Bu da masada.
El kalkarsa görüyorum hepinizin elini.
Bu Mete'nin.
Hepinizin elini görüyorum.
Ben de yırtayım bir tane.
Evet. Hadi bakalım resim çizin bakalım.
O da bu tarafta sonra koyayım.
Hadi bakalım resim çizin bakalım.
Aha.
Eller kalkarsa görüyorum.
Oh.
Ay, kalemi tutamadı Begüm hala.
Elim cebelleşti.
Hadi bakayım. Eller kalkmadan çizilecek. Kerim neredesin? Ne yapıyorsun? Boya setini.
Sol elle çiziyorum.
Kerim boya setini şu ortaya koy. Beraber alın, ben bunu kaldırayım. Evet, boya setini yukarıya koyabilecek misin tek elle? Vay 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 vay, mücadeleye bak.
Sen koysana.
Hadi bakayım.
Git şuradan.
Hadi bakayım.
Anne sol elle çiziyorum.
Aferin. Değiştir elini kızım. Yoruldu mu?
Bu elim çok yoruldu.
Ha tamam, hadi dinlendir biraz onunla biraz onunla. Bakalım resmi en güzel kim çizecek? Metan ne yapıyorsun?
O da bitti bunu.
Başka bir kalem al anneciğim, onunla uğraşma, nasıl açacaksın? Silgi o.
Bak buna.
Mete. <laughs>
Yo, ucu bitmemiş annem.
Ay.
Bak bak. <laughs> Bence Metehan sütten olsun.
O elin nerede Metan? Sütten derken?
Hayır.
Yani oyun oynarken mesela onu oynayan onu saymıyoruz.
Ha, hayır hayır sayıyoruz, öyle şey mi olurum Begüm?
Hayır.
Metan ama eli neyse, Metan'ın eli o kadar oraya uzanmaz çünkü hiç çizemez. Neyse seni öyle sayıyoruz Metan, tamam mı?
Abi.
<laughs>
Aa dur. Beğenmedin mi o rengi? Kuru boyalardan al anneciğim.
Ay bak.
Tamam.
Hadi bakayım güzel resim çizebilecek misiniz bakalım tek elle.
Mete öyle. Hayır bunlar değil.
Elleri kontrol ediyorum. Begüm'ün ve Kerim'in eli yerde.
Burada.
Ablacığım. <laughs> Olamam tamam. Bunun kafası.
Metehan, ah Metehan boyaya da karar veremedi. Ya Rabbim. Eli de yukarıda bakın böyle nasıl tutuyor. <laughs> Ay Mete ya.
Ay bu ne ya?
Hoca!
Ay şaka gibi ya. <laughs> Bir şey olmaz.
Bir anda baktım iki el şöyle.
Onun eli aşağıya girerse bu sefer boya yapamaz.
Şöyle.
Mete elini kıpırdatma Metehan. Duydun mu? Bak bir daha ceza alırsın ha yoksa. Bu defa sana yine ceza veririz bak.
Hani 3 kişinin de boyaması bittiğinde tamamdır.
Evet.
Hmm.
Anne, anne,
Hadi bakalım. Efendim.
en sevdiğin ne yapar?
Araba mı?
Evet.
Mercedes. Renk mi?
Tamam sonra bak.
Neyi çizebilirsen olsun o zaman oğlum.
<laughs>
Olur mu?
Ne olur.
Sen hangisini çizersen ben onu istiyorum. Olur mu? Benim için güzel bir araba çiz.
Ben çok zekilik yaptım bir şey değil mi?
Ben çok
<laughs>
şey yaptım.
Oo.
Ama olmuyor bak. Boş ver, gerek yok ya. Kayıyor mu kağıt? <laughs> Çok mu zordu bu?
Ya!
Bu da zormuş. Ama siz yaparsınız ya.
Ben neredeyse yapıyorum.
Oo, aferin size. Ne yapıyorsun Kerim sen?
Ev.
Ne çiziyorsun?
Ev.
Oo, ev. Begüm sen ne çiziyorsun?
Ben böyle bir böyle nasıl desem yeşillik bir yer çiziyorum.
Yardım lazım.
Ha iyi. Mete sen ne çiziyorsun?
Üstüne çiçekler ekliyorum.
Evet.
Sen de mi ev çiziyorsun?
Evet.
Harika.
<laughs> Zombiler.
Zombiler gelmek için bunu yapıyorum.
Oo, zombiler gelmesin diye şey mi yapıyorsun?
Zombiler gelsin diye.
Evet.
Etrafında mı kapatıyorsun?
Evet.
Tuzaklar mı yapıyorsun eve?
Evet.
Harikasın.
Bu ya baba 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 zombiler aa da
Mete'nin hayal gücü. Zombili filmleri çok seviyor.
Ben bile korkuyorum yani.
Oo, çok güzel ya.
Pislikler.
El kalkarsa yakalarım. El kalkarsa yakalarım.
<laughs>
Bir hareketlenmeler var Kerim'in orada. El kalkarsa yakalarım.
Benim elim sabahtan beri kalk.
Begüm'ün...
Bakayım.
Evet yerde, hayır görüyorum. Metehan senin elin nerede acaba?
Burada.
Niye?
Benim zeka.
Koy yere geri.
Benim zeka.
Çok zor.
Hadi.
Ay, Kerimciğim sana bir şey söyleyeyim mi?
Yapacağım
Al o defteri üzerine koy.
Üzerine koyarsam resmini çizemem.
Çizersin.
Çizersin. Ama yine aynı kayar.
Ha yine mi kayar?
Evet.
O yüzden kapattım.
Üzgünüm. Resimler bitti mi?
Hayır. Ben son aşaması.
Evet.
Bitti benimki.
Çatısı.
Oo, bitti mi? Elini kaldırmadan getirip bana göstereceksin. Elini kaldırmadan. Elini kaldırmadan. Gelip bana göster. Elin nerede Metehan?
Bak.
Ya Metehan sen şaka mısın? Ellerin nerede?
Neden ya?
Metehan ellerin nerede? Yerde mi?
Evet, geldi.
<laughs> Ya Metehan harika bir resim olmuş. Arabam nerede peki benim burada? Arabamı da gösterir misin?
Tamam.
Hangisi benim arabam? Elin yerde mi? Arabamı göster. Bak bak el havadayım.
Kendi araba zaten.
Metehan arabam nerede?
Dur.
Daha bitirmemiş arabamı. Kerim ne yapıyorsun Kerim? Kerim'de değişik hareketler. Begüm bitirdin mi Begüm?
Bitti.
Oo, Begüm bitirmiş.
Bak böyle çiçekler yaptım.
Çok güzel. Aa, çok iyi yapmışsın.
Dağlar, böyle topraklar. Biraz kötü oldu.
Aferin Begüm, çok güzel olmuş. Aferin.
Benim bitti.
Evet. Başka Begüm, başka Kerim bitirdin mi? Oo, Kerim evini büyütüyor.
Buraya bir tane bahçe çocuk çizeyim.
Evet.
Bahçe çocuk.
Siz bakalım.
Dağda çocuklar çizeceğim.
Sen misin?
Oy Kerim bana da ev çizer misin diye.
F. Taş.
Ay yerim seni ya Kerim, bana da ev çizer misin diye.
Penceresini ama sen yaparsın pencerelerini.
Tamam.
Tamam. <laughs> Olur.
Anne ben bunun kapağını nasıl kapatacağımı hiç düşünmedim.
Dikkat et. Aferin kapağını da açık bırakmayın sakın kalemlerin kapağını.
Biraz boyamış olabiliriz. Ama tamam.
Neyse olabilir. Olabilir öyle küçük hatalar çünkü tek elle yapıyorsunuz resmi. Aferin size. Metehan'ın elleri nerede acaba yine? Metehan. Metehan. Bu turdan sonra da cezalısın.
Mete ya artık ceza vermekten
Neden?
E çünkü ellerin havada.
ceza
Ya anne ya.
Ama hep havada ya. Arkadaşlar Metehan'ın eli havada mı değil mi? Siz söyleyin.
değil bence.
Yorumlarda siz söyleyin.
Bence değil.
Hiç değil. Metehan'ın kendisi havada çünkü şu an.
Mete Kerim bence Mete'nin eli havada değil. <laughs>
Ya seni yerim bak. Şapşik ya bu çocuk,
Dağıtma.
Eyvah yapamadım.
şapşik.
Ayağıma bas. Ay elime bas.
Elini... <laughs> Dikkat edin. Yeterli o kadar. Mete artık gerisini halletsin.
Yok.
Ama Kerim abin de bitirsin resmini.
Bu kadar.
Yani yeter de ya yardım bana.
Bak senin için bir de balkonlu ev yaptım. Senin için bir de balkonlu.
<laughs> Ya harikasınız ya. Sana balkonlu ev yapmış Metehan, gördün mü?
Balkona ve
Burası balkon.
Balkonda ev yok.
Pencerelerini artık her şeyini de kombinini de sen yaparsın artık.
Kombinini.
Kombinini ne yaparsan yap.
Devamını da sen getir. Kapısını mapısını da sen yap Metehan.
yani ben Dur ben.
Kapısı minicik olacak kapımın.
Bakayım.
Nereye gidiyorsun?
Kapıya.
Kapının nasıl çizildiğine mi bakacaksın?
Evet.
Hadi git bak bakayım Metehan gitti. Elini sakın kaldırma Metehan.
Ay kolum.
Gözümüz üzerinde.
Ben direkt öyle yapmıyorum. Ben direkt yuvarlak koyuyorum. Böyle dikdörtgen çiziyorum ben.
Hadi bakayım. Resminiz bitince son bir şey daha vereceğim size.
Yok.
Bitirin. Evet. Ondan sonra da eğer ki bak ikiniz hiç kaldırmadınız Kerim ve Begüm, sizi Aqua'ya götüreceğim.
Ne?
Yarın sizi Aqua'ya götüreceğim.
Bir.
Gerçekten yarın mı götüreceksin?
Evet. Ödül çünkü kazandınız.
Yarın mı ya?
Mayolarım da hazır.
Ama Metehan'dan emin değilim arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Eğer Metehan da Aqua'ya gitsin derseniz onu öyle götüreceğim.
Gelsin mi gelmesin mi?
Yoksa cezalı gidemeyecek.
Yarın mı ya?
Evet.
Arkadaşlar eğer ki yorumlara Metehan Aqua'ya çok götürmek isterse bir de ceza yazın. Orada da bir cezası olsun bence.
Yine mi ceza ya? Bu Metehan cezalardan kurtulamayacak mı?
Bak hala akıllanmamış, ellere bak ya.
Hala eli orada. <laughs> Ya.
İnsan akıllanır da tekrar yerine.
Değil mi? Arkadaşlar ona göre videoyu birazdan yükleyeceğiz. Yarına kadar yorumlarda belirtin.
Şimdi de kocaman bir cam yapacağım.
Evet.
Yoksa yarın gidemeyecek.
Ya hasbinallah celalaluhu.
Çünkü cezayı hak etti Metehan. Metehan dışarıdan sizi izler.
Yok etmedim.
Hak ettin ama hep elin yerde. Ay, hep elin havada. Yerde diyorum.
Bitti.
Bitti mi?
Dur.
Kapıyı nasıl yaptın? Bakayım bir gittin kapıya da baktın geldin ama.
Kapıya mı bakmaya gitti?
Kapıya baktı nasılmış diye. Yine gidiyor.
Mete bizim kapımız böyle.
Bak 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 nasıl gitti bak. Ya Metehan ya. Metehan gel buraya. Cezalısın, dur orada. Dans et.
Ya.
Dans edeceksin.
Ya.
Dans et.
Hayır.
Dans et. Na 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 na. Hadi söyle, hem söyle hem dans et hadi.
Ali Mete'nin bir çiftliği var.
Hayır ya.
Çiftliğinde Metehan var.
Dans et Metehan ya, cezalısın.
Ya hayır.
Ama bak elin yine havada ya. Arkadaşlar Aqua'ya götürüp götürmeyeceğime siz karar veriyorsunuz.
Arkadaşlar bence gelsin.
Eğer götürsün, evet eğer gidecekse de orada da ceza vereceğiz.
Cezayı veririz.
Onu cezayı da yazın.
Bence arkadaşlar götürsün ama ceza alacak. Çünkü ben ona yüzme öğreteceğim. Sonra da cezasını vereceğiz.
Bence 10 saniye nefes tutsun o zaman.
Sence?
Havuzda Metehan.
Evet. Hı hı.
Boğulur ya benim oğlum, öyle ceza mı olur Begüm?
Üstüne atlarız sonra.
Hayır öyle ceza olmaz. Onu böyle havuza Aqua'dan kaydıralım onu.
Heidi'nin evini yapıyorum ben.
İtelim.
Hatta
Onu itelim.
en büyük kaydıraktan onu kaydıralım.
Uf, çok büyük ceza olur.
Ama öyle korkabilir diye de ben yanında kayacağım.
Hani bir orada gökkuşağı kaydırak var. İki tane dönenmeçli var.
O yüzden Handan ben onun yanında kalıyorum.
Evet. Tamam.
Hani ben Heidi'nin evini yaptım biliyor musun? Biraz daha lüks yaptım ama.
Tamam. Şu resim olayı çok uzadı. Artık yeter resminiz. Hadi bakayım.
Ya hayır. Ya hayır, bahçe yapacağım.
Çok mu sevdiniz?
Bahçe.
Tamam bak.
Tamam, önce resme ara veriyoruz. Şu çikolataları ellerinizi kaldırmadan açın.
Ya hayır Handan dur.
Resmi biraz sonra yap. Şimdi şu çikolatayı elinizi kaldırmadan açıp yiyebilecek misiniz bakayım? Ay Begüm açtı bile ya. Metehan! Ya bu el ne yine havada ya?
Ver açayım.
Birbirinize destek olabilirsiniz. Kerim ne yapıyorsun?
Mete ver açayım.
Seni göremiyorum Kerim. Arkalarda ne yapıyorsun?
Ver açayım.
Metehan ne yapıyor? Metehan da burada.
Ben açıyorum.
Açabildiniz mi? Açıyor muymuş?
Ver.
Çikolatayı da ezmeyin. Dikkat edin.
Yardım isteyen varsa açabilirim. Ben bitirdim.
Begüm bitirdi bile. Begüm Aqua'yı en çok hak eden kişi sen ve Kerim. Kerim de çok emek verdi. Hiç elini kaldırmadı.
Açtım.
Metehan bak bak bak.
Ne?
Metehan! Metehan! Bana bak, bana bak.
Tamam. Şükür. Şükür.
Ay, dur dur Kerim dur. Ay. <laughs>
Gerçi evet öyle yapabiliyoruz.
Evet öyle yapabilirsin. Tabii ki elle.
Bak ben yapıyorum.
Bak Metehan çok iyi buldu.
Ne yapıyorsun?
Metehan ne yapıyorsun?
Ne yapalım?
Ya bunlar var ya.
Kerim yardım edebilirim.
Yok. Dur.
Şöyle yap bence bak. Üç parmağın kalsın şöyle aç.
Kerim açabiliyor musun?
Açamıyorum, ellerim çok terli.
Bakayım Begüm açabilecek misin?
Açtı.
Açtı mı ya? Aferin kız. Vay.
Şimdi çöplerimizi toplamak.
Evet çöplerinizi de toplayın.
Hadi şimdi çöpe atmaya.
Hadi. Hadi hep beraber. Mete yine ayakta. Aa Metehan sen.
Şuna bakar mısın ya?
Metehan elleri havada gitti gördün mü Begüm? Ayağa kalkarak koşarak gitti. Arkadaşlar gerçekten siz ne derseniz onu yapacağız. Metehan eğer gitmesin diyorsanız götürmeyeceğim.
Ama arkadaşlar
Ama gitsin. Ama ceza alsın diyorsanız havuzda ona ne ceza vereceğimizi de yazın.
ama o biraz küçük olduğu için biraz da insaflı davranalım.
Evet küçük açık küçük daha bilmiyor.
Mesela şey yapsın.
Ne yapsın?
Kaydıraktan mesela ben ya da Kerim'le birlikte kaysın.
İtelim onu.
Haberi olmadan böyle bum.
Bak bak yine el havada.
<laughs> Anne artık kaldırabilir miyiz?
Dans. Kudurdu kudurdu kudurdu.
Anne artık kaldırabilir miyiz?
Evet. Kerim nerede? Çöpe attın mı Kerim?
Burada attı.
Emekliye emekliye geliyor. Ay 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 Kerim'ime bak ya. Bak çöpü de attı geldi. Aferin sana.
Ne yapıyor?
Kerim hiç elini kaldırmadı.
Ben de geldim sana.
Kerim.
Ben de geldim.
Kazandınız biliyor musun? Ama Begüm ay Metehan kaybetti.
Evet, bir de Handan bu çöpünü atarken de ayaklarını
Bu ayakla koştu geldi zaten senin arkandan gördüm.
çöpü de ayak.
Bak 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 hala ayakta.
Hayır sakın Mete.
Cezalı bu çocuk yine. Şarkı söyle.
Hadi sana.
Bak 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 gitti.
Anne artık kaldıralım elimizi.
Kaldırabilirsiniz. Aferin size, kazandınız.
Yok hayır durun.
Kerim bu cezayı, bu oyunu çok sevdi. Ama kazandınız Kerim. Sen ve Begüm kazandınız.
Tamam.
Siz hakkınızla kazandınız bu ödülü. Harika.
Evet.
Uuu!
Sevinme dansı.
Hop.
Yarın Aqua'da neler yapacağız arkadaşlar?
Arkadaşlar orada, evet orada da video çekeriz hem.
Bekleyin bizi.
Çok güzel olur.
Evet hatta dur.
Evet.
Ne çekeriz?
Nefes tutma challenge.
Havuzda nefesini ilk tutan kazanır.
Hadi bakalım.
Begüm'e de orada kışkırtma çekeriz.
Oo, harika fikir.
Ya. Ya anne hayır.
Harika fikir Kerim. Kışkırtma gelsin Begüm'e.
Yüzmeyi de öğrenmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar.